Belediye Kütahyaspor yeni kadrosuyla sezona hazırlandı. Hedef bu sene şampiyon olmak. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 2022-2023 sezonu başladı. 14 Temmuz'dan itibaren lig için hazırlandıklarını söyleyen teknik direktör İsmail Güldüren, pazar günü Yomra Spor'la oynanacak karşılaşmayı değerlendirdi.
14 Temmuz'dan beri bu maç için ya da bu lig için hazırlanıyoruz. Şimdiye kadar iyi hazırlandığımızı düşünüyoruz. Biz ekip olarak, teknik ekip olarak da futbolculara da hep aynı şeyi söyleriz. Bundan öncekilerin hepsi şaka, gerçek lig maçları. Onları iyi hazırlandığımızı düşünüyoruz. Şimdiye kadar hiçbir sakatımız yok. İnşallah 2 gün kaldı. O 2 günlük sürede de sakatımız olmaz. Bizim hedefimiz var. Hedeflerimiz doğrultusunda oynayacağımız her maç bizim için final. Yomra'yı da final maçları olarak görüyoruz. Birinci haftadan itibaren geride kalan 36 haftayı final olarak görüyoruz. Yomra Spor bizim ilk maçımız, final olarak görüyoruz. Kazanıp lige iyi başlamak istiyoruz. Kazanacak güce ve ekibe, oyunculara sahibiz. İnşallah o gün futbol şansı da yanımızda olur. Lige iyi bir başlangıç yaparız.
Transfer değerlendirmesi yapan Güldüren, futbolcuların iyi antrenman sergilediklerini söyledi.
Transferle ilgili bir düşüncemiz yok. Transferi son 15 günde kapattık. İnşallah düşündüğümüz, şimdiye kadar Belediye Kütahyaspor'un bütçesilerine uygun aldığımız bütün oyuncular karşılığını verdi diye düşünüyoruz. Artık start pazar günü saat 5'te görev verdiğimiz oyuncular, kulübede bench'te bekleyen arkadaşlarla beraber bu maçı kazanma adına oyuncular hazırlamak zorundayız. Onlar da bu bilinçte, bilinçlerinden şüphemiz yok. Çünkü başladığımız günden son güne kadar inanılmaz derecede iyi antrenman sergilediler. Şu ana kadar ki arkadaşlarımızın göstermiş olduğu performans, antrenman performansı iyi. Artık lige bakacağız. Ligdeki açılış maçı olarak Yomra'yı da kazanmak istiyoruz.
Güldüren yeni sezon hedeflerinden de bahsetti.
Birinci günden beriki hedefimiz Belediye Kütahyaspor olarak şampiyonluk. Şampiyonluklar tabii ki kolay olmuyor. Bu işin yağmuru var, çamuru var, karı var, olumsuzlukları var, mağlubiyetleri var, beraberlikleri var. Zor bir yolculuk. Bu zor yolculuğu aşacak güçteki bir kulübüz, oyunculara sahibiz. İnşallah bir bütün olup bu hedefe ulaşmak istiyoruz.
Kamp çalışmalarının verimli geçtiğini söyleyen sportif direktör Oğuz Mandal, Belediye Kütahyaspor taraftarlarından destek görmek istediklerini aktardı.
14 Temmuz'dan bugüne kadar çalışmalarımız aralıksız devam etti. Bu süre zarfında 7 tane hazırlık maçı yaparak sezona hazırlandık. İnşallah Yomra Spor'la başlayacak sezonumuzun sonu şampiyonluk olur. İyi hazırlandık, iyi kamp dönemi geçirdik.
İnşallah ligde de aynı performans sergileyebiliriz. Belediye Kütahyaspor'un hedefi şampiyonluktur. Bu yolda bizler ve oyuncu arkadaşlarımız ellerinden geleni yapacaklarına inanıyorum. Tabii ki bize en büyük itici güç olan Kütahyaspor taraftarını da arkamızda ve yanımızda görmekten onur duyarız. Onların desteğine çok ihtiyacımız var.
Futbolculardan Talha Mayhos ve Erdinç Çepeoğlu da mikrofonlarımıza değerlendirmelerde bulundu.
Güzel bir kamp süreci geçirdik. Takım olarak kaynaştığımızı düşünüyorum. Artık kamp sürecindeki yaptığımız hazırlık maçlarında eksiklerimizi, iyi yönlerimizi, her şeyimizi bir şekilde geçtik. Şimdi önümüzde zorlu bir maraton başlıyor, lig başlıyor. Bizim için en önemli maç ilk maç. Buraya çok ciddi şartlarda hazırlanıyoruz. Şu anda takım olarak iyi durumda olduğumuzu düşünüyorum. Bizim için tek eksik şu anda ilk maçın seyircisiz olması. Yoksa aksi takdirde kazanmaktan başka bir düşüncemiz yok.
Maç haftasına girdik artık. Fizik olarak ve kondisyon olarak çok iyi durumdayız. Taktik olarak da çalışmalarımızı yapıyoruz. İçeride Yomra Spor'la oynayacağız. Seyircisiz oynayacağız. Bizim için bir dezavantaj ama en iyi şekilde mücadele edeceğiz. Kazanmak için oynayacağız. Şampiyonluğa kurulduk. Yomra Spor'a da saygı duyuyoruz. O da koşan, mücadele eden Karadeniz ekibi. İnşallah kazanan taraf biz oluruz. 3 puanı alırız. Lige iyi bir başlangıç yapacağımızı düşünüyorum.